Merhaba arkadaşlar, yeni videomuza hoş geldiniz. Misafirim, sen de bir selam ver.
Merhaba.
Şimdi arkadaşlar burada insan e, suretini görüyorsunuz taşın üstünde. Tam karşımda. Burada bir iki tane malzeme çıkarmıştım. Bir tanesi hemen orada karşıda. Bir tanesi de elimin ucundaki açık bölgede kemik falan çıkmıştı hatırlıyorsanız. E, burada bir tane malzemeyi çıkaramamıştık. Daha doğrusu o zaman da Ramazan'dı. Gelemedik bir daha buralara. Tam karşımda bakın orada. Şimdi bu tarafa doğru çıkayım. Size net bir şekilde göstereceğim. <clears throat> Tam burada arkadaşlar bakın. Zaten oyması karşımızda. Buradaki tane murç işareti var gördüğünüz gibi. Ve içerisi boş gibi görünüyor. Hiçbir şey tutmadım şu anda. Sadece otları temizledim. Biraz önümüzü görebilelim diye. Şimdi alan tarama elimde. Zaten o zaman da baktığımda alan tarama çalışmıştı, yani dönmüştü. Sinyal vermişti. Baktığım kadarıyla da kimse gelip gitmemiş buraya. Zaten otlar kapatmıştı, ben açtım. Hadi bakalım, bismillah diyoruz. Böyle kaldırıyoruz.
Bu şekilde hala sinyalımız devam ediyor arkadaşlar. Bir de minerale bakacağım. Çünkü burada e, dere kenarı olduğu için, yani dereye çok yakın olduğu için mineral olma imkanı var. Şöyle kaldırayım. Başka yönleri gösteriyor gördüğünüz gibi. Şöyle biraz sabit tutmaya çalışayım. Heh. Bu şekilde mineralde de yine dönmüyor. Ama altına aldığımız zaman hiçbir şey yapmıyorum. Sabit bir şekilde tutuyorum bakın. Böyle anten çarptı şu an. Heh. Gördüğünüz gibi hala dönmeye devam ediyor. Şimdi oraya bakacağız. Önce e, bir dedektörümüzle bakalım. Sinyal alabilecek miyiz? Ondan sonra aralardan bir panteri falan e, içeriye doğru sokmaya çalışalım. Sinyal var mı herhangi bir şey? Ondan sonra sinyal alırsak eğer ki burayı kırıp açmayı düşünüyoruz biraz. Arkası şöyle göstereyim. Oldukça boşluk içe doğru gidiyor. Ve bu oymada zaten burada bu şekilde kendini gösteriyor arkadaşlar. Hadi bakalım. Şimdi dedektörümüzü kuralım. Tekrar bakacağız. Şimdi arkadaşlar yine misafirimiz dedektörünü aldı ve bakmaya geldi. Hadi bakalım ne diyeceksin? Bir bakmadan önce bir şey diyecek misin?
Evet, heyecan.
<laughs> Heyecanlı ve bir an önce bakmak istiyor.
Bir önce bakmak istiyorum.
<laughs> Hadi bakalım, bismillah de. Başla. Böyle salla dedektörü ki daha rahat algılama yapsın. Şu şekilde tut bak. Şöyle hani şey gibi tut. Anladın mı? Ütü gibi tut. Heh. Şöyle bir tut bakalım. Şansın var mı? Bir dene. Biraz daha geri git istiyorsan. Heh, düşme. Şöyle yukarılara doğru. Aşağılara doğru gel. Şu oymaya doğru gel bak mesela. Heh. Aşağı doğru in. İn in in. O. Heh. Bak burada hafif bir sinyal aldın sanki bak.
Bir ses geliyor. Evet.
Aynen. Çok az bir sinyal geliyor gibi şurada. Bir saniye şimdi şu kabloyu biraz çek. Heh. Şöyle bir tut bakayım.
Abi burada ses geliyor.
Bak burada var. Tam şu kayanın altında. Kenarlara bak. Şu aralara bak. Heh. Şu arada geliyor bak. Ha o arada da var. Ha o arada da var.
Burada bir şey var.
Gördün mü?
Evet.
Bir de şu araya tut. Bir de ayrım al makineyi. Şuna bas. Heh, kaldır bir. Bobini şöyle kaldır yukarıya doğru, geri gel. Aynı yere şuraya. Bak bakayım. Şeye geçti mi?
Aynen öyle.
Oo.
Güzel sinyal. Bir de şu araya tut bakayım. Şöyle. Biraz içe doğru. Ya. Burada burada al, algılamıyor çünkü. Ha bak burada da burada da algıladı.
Ah, burada bir şey var.
Tam burada bak şu arada.
Burada.
Aynen öyle. Şimdi güzel. Sinyalimizi aldık. Sinyalimiz var. Şimdi bir de puanterimize bakalım.
Bakalım abi.
Ha, ondan sonra devam edeceğiz. Hadi bakalım. Şimdi bir dene bakayım. Açık mı?
Evet.
Çalışıyor değil mi şu an? Tamam, çık bakalım. Hadi bakalım. Bismillah de.
Hadi Bismillahirrahmanirrahim.
Haydi bakalım. Bak bakalım o aşağılara. Elini sok içeri doğru, korkma. Heh. Yok mu bir şey? Şu araya tut bakayım.
Hayır. Maalesef.
Versene bana bir tane. Şu araya sok bakayım, bir de içine düşürmeden. Demek ki ya iç taraflarda bir yerde ya da alta doğru gidiyor.
Evet.
Ona bakmamız lazım. Anladın? Yani yakınlarda değil. Uzaklarda bir yerde büyük ihtimal. Ya bunun altına doğru bak, burası koptu, gördün mü? Ya bunun altına doğru olabilir. Burayı kırmamız lazım, anladın mı? Şurayı şöyle kırmamız lazım.
Kıracağız. Tamam.
Açmamız lazım. Bakayım bir daha. Evet. Buralarda yok.
Evet.
Buralarda var mı?
Şuraya baksanız abi.
Buralarda da yok. Burada da yok.
Şuralarda, aralarda.
Sen şimdi git o makabı getir bana.
Matkabı. Tamam.
Burayı, şurayı şu şekilde açmamız lazım arkadaşlar. Çünkü içe doğru gidiyor büyük ihtimal. Patlatacağız. Başka yolu yok. Hadi bakalım. Şimdi arkadaşlar şuradan deleceğim. Birkaç yerden patlatmaya uğraşacağız. Haydi bakalım. Şimdi arkadaşlar ee, birkaç yeri deldim, patlatacağım şimdi. Malzemeleri getirdim. Sen ne yapıyorsun? <laughs> Merakla bakıyor. Ha?
Merak etme, gözle bakıyorum.
Hadi bakalım, bismillah diyelim. Ve patlatmaya başlayalım. Heh.
Nasıl sekiyor görüyor musun? Ha? E şuradan deneyelim bakalım. Heh. Burası kırıldı bak, görüyor musun? İçe doğru gidiyor büyük ihtimal burası. Ve şuradan patlatalım. Ya da şuradan. Yapamıyorum ki. Hah. İyi oldu bak. Bu iyi oldu. Şunu koparmamız lazım ya. Orayı açmamız lazım ki bir şeyler olsun. Heh. Gördün mü? İçi boş. İçi bomboş, içi bomboş. Buradan deleyim. Bir daha patlatayım. Bu arada.
Şimdi arkadaşlar ee, şu aradan gideyim dedim ama bu ara biraz sıkıntılı. Şuradan böyle gidiyor zaten, bakın şöyle. Buradan girmeye çalışıyorum şu an. Sen biraz geriye çekil. Geriye çekil. Böyle daha rahat bir vurayım ben. Nereye gitti la bu? Vay. Vay vay, aşağı düştü. Ha. Ah.
Hmm, kırıldı.
Ha. İyi, bu da patladı. Bu da patladı. İyi oldu. Biraz daha açıldı gibi sanki. He?
Bayağı da açılmış.
He. Buradan da bir daha. Bir tane daha değilim şöyle. Şimdi şunu da patlatalım. Bu arayı. Beton gibi vallahi. Ama patlayacak yolu yok. Böyle geleyim.
Vay vay vay. Sen şundan bir tane daha var. Al gelsene. Aşağıda çantanın içinde. Bir de şuraya çekeyim. Tam patlasın. Hadi bakalım. Ben de şuradan dereyim. Ver bakayım. Çek ayağını oradan. İşte bu. Gördün mü?
Hmm, nasıl bir şey ya?
Biraz daha açıldı. Açıldı biraz daha bak. Bak burayı açtık, tamam mı? Şura var ya bak şu. Bunu da kıralım. Elimiz daha rahat bir şekilde girsin. Ondan sonra bakacağız. Duruma ne oluyor ne bitiyor. Tamam. Taş da kırılır da. Olur durmaz. Heh. İşte bu. İşte bu. Ah. Heh. Elimiz rahat bir şekilde giriyor şu an.
Elimiz rahat bir şekilde o kadar güzel yapmışlar. Görebiliyor musun? Hı?
Evet.
Hadi bakayım. Korkma. Dene bakayım, hadi bismillah de. Var mı şey?
Evet.
<laughs>
Var.
Ay şansına bak. Ver bakayım. Nerede? Oo, burada. Burada. Bakalım bakayım neler var. Bakalım bakalım neler var. Şu şeyi açalım pantere. Sen şöyle tut bunu. Ben getirdiğimde bak, tamam mı?
Hı hı. Heyecanlandım baba.
Heyecanlanma. Bak bakayım.
Maalesef.
He?
Hı hı.
Şuraya bakar mısınız ya? Nerede bu malzeme? Nerede bu malzeme? Bak bakayım. Ah. Ah.
Bir şey gözükmüyor. Evet.
Oo.
Oo.
Neden? Oo. Bu bir şey. Bir şeyin kapağına benziyor. Değil mi?
Kapak.
Kolum da acıdı ya. Tut bakayım.
Bakayım. Ay.
Haydi bakalım.
Abi çok güzel bir şey bu ya.
Haydi bakalım.
Tarihi bir şey. Altın mı bu?
Allah, bilmiyorum ki altını. Tut bakayım şuna. Ha ha ha.
Bak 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 bak. T T T.
Ha ha ha. Görüyor musun? Açalım bakayım.
Hmm.
Şöyle tut bakayım. Ha ha. Gördün mü?
Oo. Ne kadar güzel bir şey. Elim almak bile güzel bir şey biliyor musun?
Neymiş bu? Altına benziyor ama.
Çok eski bir şey
Var mı elimde daha? Tut bakayım elime bir.
var.
Ha. Ha ha. Ne? Sezarius. Roma. Görüyor musun?
Hmm. Şunlara bak ya. El almak bile güzel.
<laughs> Hadi bakayım. Haydi bismillah, bir daha takıyorum. Ah. Getir bakayım. Var mı şey?
Maalesef. Hmm.
Hadi.
Ah bak bak bak.
Oo.
Öyle mi?
Şuna da tutayım. <laughs>
Tut bakayım şunu. İçinde bir şey var.
Evet.
Ha. Bak bir tane burada. Gördün mü? Oo, şanslısın kız. Tut bakayım.
Şunların güzelliğine bak ya. Elime alabilir miyim?
Al. Al bakalım.
Bu senin olsun.
<laughs> Benim mi olsun bu?
<laughs> Evet.
Tabii işim bitti anasını satayım, benim olur.
Şunların güzeline bak ya. Tarihi bir şey el almak o kadar güzel bir şey ki abi.
Ah. Ah bak bak.
Var mı daha?
Vallahi çıkıyor da.
Bakayım.
Ah.
Oo.
Neymiş bu ya?
Şunların şeyine bak ya.
Ha. Yavaş düşürme. Ha var ya.
Var mı daha?
Var.
Ciddi misin?
Allah. Çıkıyor durmadan.
De çıkar çıkar.
Hay hay. Vay vay vay. Şunlara bak. Ha? Ha.
Bu ne ya? Bu nasıl, neye benziyor bu?
Dur dur içine. Ha? Bakayım.
Allah Allah.
Bu Osmanlı dönemine benziyor sanki ya.
Paralara bak, çok eski bir şey ya.
Osmanlı'ya benziyor gibi. Aha. Kırılmış, bayağı yıpranmış.
El almak da güzel ya. Gerçekten. Heyecan veriyor insana.
Bak şurada bir şey var, görüyor musun?
Bakayım.
Os bir ablem var. Roma herhalde ya.
Roma mı?
Roma Roma evet. Roma dönemi bu da.
Bakayım.
Bak üstünde bir işleme var, gördün mü?
He.
Allah Allah. Ne mübarek bir yere girmişik böyle. Hala çıkıyor mübarek. Ah.
Var mı daha?
Allah bilmiyorum, bir şeyler daha var. Ha. Bakayım. Burada da bir şey var. Ne ötüyor bu?
Orada ötüyor.
Çıldırıyor ha, para düşmüş. Ha bir tane daha buldum.
Oo.
Var mı başka bir şey?
İyi bak iyi. Bunlar çok eski bir şey abi.
Hmm. Bayağı eski.
Hmm.
Bir dört beş yüz yıllık vardır büyük ihtimal.
Şu üzerindeki desenin güzelliğine baksana ya.
Başka da bir şey yok herhalde. Başka bir sinyal kalmadı. Sanki. Ha burada bir şey var. Şu arada. Düştü. Düştü. Tam şu araya. Alalım bakalım. Hı.
Bakayım.
Oo, taş madalyon lan.
Bakayım.
Al bak bakayım. Tam burada daha var.
Bir şeyler var gibi. Hah.
Hmm.
Bir tane daha. Bakalım bakalım. Başka bir şey var mı?
Bunlar benim olsun.
Oo. Gördüğünüz gibi kasa. Bir kaya kasası. Kaya kasası, kaya. Başka bir şey var mı? Başka bir şey yok. Bu kadarmış. Bu kadarmış dostum. Kayanın hepsini boşalttık. O bayağı çıktı lan. He? Baksana.
Elimde durması daha güzeldi ya. Ne alıyorsun?
<laughs>
Allah Allah.
Bir daha bakayım son kez. Hadi bakayım.
Doğanın güzelliğine bak ya. Bunlarla birlikte baş başa. Tarihi bir şey ele almak ne kadar güzel.
Başka da bir şey yok. Bu kadar.
Bitti mi?
Hmm.
İyi bak. Belki vardır.
Bu kadar. Vay be.
Abi şu mağaranın altına da bir bakınsana.
Çok güzel olmuş.
Çok merak ettim. Burası sanki gizli saklı bir define yeri gibi.
Ya orası şey gibi duruyor bence. Ayrı bir bölge bak.
Evet.
Aa, aynıymış lan. Aynen aynı bölgeye gidiyor. Aynı tarafa gidiyor.
İlgimi çekti orası da.
Aynen. Ama başka bir şey yok. İlgini çekse de çekmese de de bu. Bu yani.
Bitti. Hı.
Bu kadar. Sen de gözün doymuyor ya.
Böyle bir şey heyecanla gözümün doymaması da normal.
<laughs> Diyorsun ha. Haydi bismillah diyelim. Haydi bakalım.
Bunlar benim mi oldu?
Onlar benim oldu. <laughs> Bakayım bir son kez. Şöyle kapatacağım sonra.
Al, şunu da al abi.
Heh. Arkadaşlar bu böyleymiş, bu şekilmiş büyük ihtimal. Şöyle göstereyim size. Bu e, Roma dönemine benziyor bu e, işlemeler falan. Roma dönemini andırıyor. İçerisinde de zaten Sezarius Mezarius olduğuna göre büyük ihtimal Roma. Roma.
Dönemi. Şöyle göstereyim size. Bakın bir tanesini. Gümüş olanı. Gördüğünüz gibi Sazarius. Bunlar da ne olduğunu bilmiyorum. Bakacağız, inceleyeceğiz. Bunlar da garip bir şey.
Osmanlı'dan kalma herhalde.
Osmanlı olmayabilir de bu da Roma veya daha eski olabilir.
Hmm.
Üzerinde dört, dört yapraklı çiçek gibi bir şey var baksana.
Evet.
Hmm. Atalım bakalım ya. Hadi bakayım, hayırlı olsun.
Teşekkür ettim.
Arkadaşlar dediğim gibi <laughs> insan figürü hemen karşımızdaydı. Birinci bölge, ikinci bölge, üçüncü bölgeye çıkardım. Onu çıkaramamıştım. Çok zordu. Ee, bir de tek başımaydım o aralar. Bir şey yapamadım. Ondan dolayı şimdi bunda misafirimize nasip imiş. Sizleri seviyoruz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bizleri takip etmeyi unutmayın.
Hoşça kal. Herkese görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. <laughs>